E, bir dakika ben... E, ben do- doğru mu anladım? Kayra'nın annesi olur musun dediniz değil mi?
Yanlış duymadın. Senden bugünlük Kayra'nın annesi olmanı istiyorum.
Ş- şaka yapıyorsunuz.
Suna ben Kayra ile konuşacağım. Ona baştan sona her şeyi anlatacağım. Ama en azından bugünlük doğum gününün iyi geçmesini istiyorum. Yani eğer bu konuda yardımcı olursan...
Yok ben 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 yapamam böyle bir şey. Mümkün değil. E, e, hatta şöyle yapalım. Siz bana bunu hiç söylememiş olun. Ben de bunu hiç duymamış olayım.
Dün gece yaşananları hatırlatmama gerek var mı? Sen dün hiç gelmeseydin ya da geldiğinde normal bir şekilde dönebilseydin bütün bunlar yaşanmayacaktı. Ben de şu an Kayra'yla başka bir konuşma yapıyor olacaktım. Nasıl yaptım bilmiyorum ama kendini bir şekilde bu işe bulaştırdın.
Tamam. Evet ben kendimi bu işe bulaştırdım. Ama yani çözüm bu mu? Kızınıza yalan söylemek. Zaten yeteri kadar söylemişsiniz Nejat Bey. Bence siz şu an sağlıklı düşünemiyorsunuz. Yani bir baba kızına bunu yapmaz. Yapamaz. Ya benim babam bana böyle bir şey yapmış olsa onu asla affetmezdim.
Şimdi her şeyi bıraktın, benim babalığımı mı sorguluyorsun?
Estağfurullah, ben öyle bir şey demek istemedim. Ama görünen köy kılavuz istemiyor. Hatanız büyük.
Gitmek mi istiyorsun? Git o zaman. Başımın çaresine bakarım ben. Çıkarken Kayra'ya gözükme sakın.
Ya Nejat Bey kusura bakmayın. İsterseniz ben de özür dileyip doğrusunu anlatabilirim.
Gerek yok. Ben konuşacağım Kayra'yla.
Hayır, olmadı mı kahve hala?
Kız sen ananın karnında dokuz ay nasıl durdun?
<laughs> Bilmem ki, sorarız şimdi.
Vay, bak bu hazır cevabını ne anandan ne babandan aldım. Benden aldım biliyor musun?
Hayri, annemin yine fincanı içerideydi. Gidip alır mısın?
Gidip alırım. İyi dur.
Dur dur dur, ben alayım.
Aa bir dakika bir dakika. Sen makinenin başına geç bakayım.
Sen kimsin?
Şey...
O benim annem. Afrika'dan benim için geldi.
Öyle mi?
Öyle. Altıncı yaş doğum günümde geleceğim dedi, geldi. Afrika çok uzak ama yine de benim için geldi.
Ya.
Hmm.
Anne, sana kahve hazırladım. Çok güzel oldu.
Aa, birlikte hazırlamadık mı kız? Fındık kurdu.
Hayri yardım etti.
Hmm. Ee, siz kapıda kaldınız, buyurun.
Buyuralım bakalım. Nejat nerede?
Yukarıda. Siz salona geçin, ben çağırayım.
Kahveni çok seveceksin. Çok güzel oldu.
Bana da kahve yok mu Kayracığım? Ben de isterim ama.
Sana Hayri yapsın. Çok güzel yapıyor.
Ben yaparım kahve.
Kahvemi içtim sağ ol.
Anne hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır Nejat?
Anlatırım. Gelsene.
Nasıl olmuş?
Ee, çok çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Demek Afrika'daydın.
Hı hı, evet.
Ne zaman geldin?
Gece.
Sabaha karşı geldi. Yorgun biraz da. Şey soracağım anne, bu pasta meselesini ne yaptın, halledebildin mi?
Hallettim hallettim. Çok güzel bir pasta oldu. Fıstıksız tabii.
Sağ ol. Fıstıkım seninle biraz konuşabilir miyiz?
Annem kahvesi bitirsin, ondan sonra konuşuruz. Belki bir tane daha ister, değil mi?
İster mi?
Yok, yok, yok. E, bu bana yeter. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
O zaman kahvesini bitirince haber versin. Biz sonra konuşmaya gidelim, olur mu?
Ah, bitti.
Hadi bakalım, gel biz odaya çıkalım.
Annem de gelsin bizimle.
Olmaz hayatım, bizim özel konuşmamız lazım.
Annemle de beraber olabilir.
Olmaz. İkimizin arasında.
Hadi, hadi git sen.
Hediyeler!
Kay, Kayra.
Ay.
Hediyeler! Balon!
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler.
Süslemeye başlayabiliriz hemen.
Başlayın, her yer renk renk olsun.
Anne, biz de süsleyebilir miyiz?
Ee, baban seninle bir şey konuşacaktı.
Ya sonra konuşuruz. Önce süsleyelim. Ne olur.
Öyle mi yapalım o zaman?
Yaşasın!
Ee, hediyeleri ne yapalım?
Siz onları bize verin. Biz annemle onları içeri götürürüz, değil mi anne?
Tabii. A- evet, evet, aynen.
Hadi gel.
Ben burayı hallederim. Senin ilgilenmen gereken başka mevzular var, anladım ben. Sen git.
Masanın üzerine koyalım. Hadi anne gel süslemelere gidelim.
Hayda. Bunların burada ne işi var ya? Hey Allah'ım yarabbim. Bak ortalığı dağıtmış hep. Bunları da. Ah Kayra ah.
Merhaba.
Anne gel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Keremcan sizden çok bahsetmişti.
Nejat Bey, e, çok iyi gidiyor organizasyon.
Hoş geldiniz.
Ben sana demiştim. Annem gelecek demiştim. Ama sen bana inanmadın. Gerçekten Afrika'da senin filin mi var? Evet, hem de çok komik bir adı var. Anne, adını söylesene.
Söyleyeyim, adı neydi? Ee, sen söylesene, sen bilmiyor musun adını?
Adı Dodo. Yavrusu da var. Yavrusunun adı da Dudu.
Artık kavga etmek yok. Güzel güzel oynayın, anlaştık mı?
Kavga mı ediyordunuz siz?
Senin geleceğine inanmadılar. Benimle dalga geçtiler. Ben sadece gittim. Kavga etmedim.
Ya.
Hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nejat Bey, her şey harika gözüküyor.
Ya değil mi?
Teşekkürler. Ee, bir saniye bakar mısın? Siz keyfini çıkarın.
Teşekkürler.
Hadi gelin size hediyelerin yerini göstereyim.
Hadi annem sen de. Aylin Hanım da gerçekmiş.
Suna daha fazla tuhaflaşmadan git istersen.
Yanlış bir şey söylemedim değil mi? Pot falan kırmadın.
Senlik bir durum yok. Ben onlara izah ederim bir ara.
Ha, edersin.
Anne! Palyaçoyu gördün mü?
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Palyaçodan önce biz ne yapacaktık? Bir konuşacaktık değil mi? Söz verdin bana.
Ya babam, ben konuşmak istemiyorum. Bırak.
Kayra.
Anne!
Gel bak.
Baba bırak.
Aylin Hanım. Aylin Hanım. Aylin Hanım. Fırsat bulup bir türlü sizinle konuşamadık. Kayra sizin yanınızda ne kadar mutlu görünüyor.
Öyle mi?
Dün tabii tatsız bir olay yaşadık. Kayra'nın hırçın bir tarafı var ama aslında çok zeki bir çocuk. Müsait bir zamanınızda sizinle uzun uzun konuşmak isterim. İyi ki geldiniz. Gelmeseydiniz Kayra için çok büyük bir yıkım olurdu.
Öğretmenim, öğretmenim.
Neyse ben sizi daha fazla tutmayayım. Tekrar hoş geldiniz.